Evet arkadaşlar, Babesk Sanayi'deyiz. Şu anda 8080 ve dışarıda 8060 serisi var. Trakya'da bu makineler zamanında çok tutuldu. Hala da tutulmaya devam ediyor. Tutulmasının en önemli sebeplerinden bir tanesi Trakya'da verim yüksek olduğu için. Bu makinalarda çift batör olmasından dolayı tane kaybı daha az. Bundan dolayı makineler tutuluyor. İkinci sebep 8000 serisi 60 ve 8080 makinalardaki tane kaybının az olmasının en önemli sebebi kesmeye gelen tanenin batöre tekrar değil sağ releye direkt verilmesi. Kısa bir elevatör var ve buradan görüyorsunuz. Tane bu sistemde tekrar sağ releye veriliyor. Diyeceksiniz ki ne farkı var? Fark şu. 1530, 45, 8055 ve TC serileri dahil batörün üzerine kesmikten gelen taneler batörün üzerine dökülüyor ve sapın üzerinden, samanın üzerinden ve sapın üzerinden bu tane tekrar sarsaklara çıkıyor ve bu sefer sarsaklardan tane kaybı makinelerde fazlalaşıyor. Bu da ister istemez kapasiteyi düşürüyor. İşte 8000 serilerindeki ve bazı yüksek model makinelerdeki ve bazı makinelerdeki model olarak, marka model olarak makinelerdeki kapasiteyi artıran en önemli sebeplerden bir tanesi bu.